Hiç İslam'a inanmayan arkadaşlarla İslam adına evrim tartışıyorlar. Sen ne dersin bu işe?
Vahiy olarak reddedildiğinden daha burada öğrendim. Ondan dolayı tamamıyla yani.
Şimdi soru aslında şu. Ortak atanın bulunması hiç vahiy gelmeseydi mümkün müydü değil miydi? Mesela bütün insanlar ortak atadan geliyor. Gözlemlenmesi mümkün mü? Değil. Geçti bitti o olay. Bir haberin karşısında artık tercih edilemez hale düşer. Bu durumda en azından insanların ayrılması zorunluluk olur. Neden? Şimdi şöyle bir soru sorabilirsiniz hocam. Zanni şeyler de bilgi ifade etmez mi? Adam hiç Müslüman değil, sen onunla İsa Aleyhisselam babasızdı diye tartışma yapıyorsun. Akli zorunluluk olmayan çıkarımlar. Bunlar da nedir? Bilginin tam gerçekten bilgi kaynağı değildir. Zan sebebidir bunlar. Mesela evrim. Ama evrimin nesi? Ortak ata kısmı mesela. Benzer şeylere bakıyorsun. Diyorsun ki şu canlı, şu canlı, şu canlı aynı yapıya sahip. İşte aynı, hatta hastalanma şekli bile aynı. Dolayısıyla bunlar ortak atadan gelmiş olmalı. Akli zorunluluk mu onun öyle olması? Yani bütün herkesin ortak atadan gelmesi akli zorunluluk mu? Değil. Hala başka şeyler ihtimali var. Öyle olmak da böyle olabilir. Doğru mu?
Kişiye göre değiştiği için değil mi?
Kişiye göre değiştiği için değil. Her zaman diğer bir şekilde gerçekleşmiş olması mümkün. Mesela her canlı kendisinin atasından gelmiş olabilir. Bazı canlılar birbirinden atasından gelmiş olabilir. Hatta nasıl?
Hayvanlar insandan gelmiş olabilir. Hayvanlar insandan gelmiş olabilir.
Öyle de olabilir.
Evet.
Mesela doğru mu? Yani başta bir mükemmel bir canlı vardır. Ondan bozula bozula devam ediyoruz. Belki daha kötüye doğru gidiyoruz. Veya maymundan gelmiyoruz diyorlar. Maymunlarla biz amcaoğluyuz yani. Başka e, ortak bir atamız var. Onların ürünü bunlar falan diyorlar. Gibi gibi farklı şekillerde anlatıyorlar. Peki duyularla bizatihi gördük mü öyle olduğunu? Görmedik. Mesela bütün insanlar ortak atadan geliyor. Gözlemlemesi mümkün mü? Değil. Geçti bitti o olay. Peki haber dediğimiz peygamber bize böyle bir haber verdi mi? Yok. Peki mütevatir mi o olayın öyle olduğu? Mütevatir de değil. Dolayısıyla bilginin hiçbirinden gelmediği için biz ne diyoruz? Buna zanni diyoruz. Bilginin yolları diye yazdığımız şeylerde kati bir kanaat elde ederiz. Aksi mümkün olmayan. Diğerlerinde ise zanni bilgi elde ederiz. Nedir? Zanni.
Hocam katil kanun demek değil mi?
Kati demek kesin demek.
Ya kesinlikle kanun yani.
Kanun değil, kesin. Bir şey hiç tekrarlanmaz, kanun da olmaz ama katidir. Dün buraya yıldırım düştü. Dün bu, buraya yıldırım düşmesi bir kanun değildir. Ama gördük kesin. Demek katidir. Değil mi? Katiler o yüzden kendi içinde ikiye ayrılıyor. Devam eden etmeyen. Devam edenler kanun veya kural. Devam etmeyenlerse sadece vakıa. Tamam mı?
Şimdi soru aslında şu. Ortak atanın bulunması hiç vahiy gelmeseydi mümkün müydü değil miydi? Diğer canlılarla bizim bir aynı atadan gelmemiz. Hiç vahiy yok daha. Dünyada gözümüzü açtık. Aa böyle olabilir denmesi mümkün müydü?
Değil bence.
Neden değil?
Çünkü akıl o zaman araya girer.
Ne yapacak akıl bize?
İşte.
Yani hangi mantık ilkesi ortak atadan bizi engeller? Düşün bakalım.
Demin söylediniz ya, işte bu üç ilah vardı, bir de akıl olan olayı vardı.
Tamam. Üç ilah akılla çelişiyor.
Akıl devreye girer.
Ortak ata tezi akılla nasıl çelişir?
E çünkü hocam geçmişten geldiğinden dolayı görülmemiş.
Ama sen akılla çeliştirmedin bu sefer. Görülmedi dedin. O zaman görülmeyen her şey yanlış mı? Bir sürü görmediğim şey var. Sen ne dersin bu hususta?
Mümkün derdik. Aklen mümkün derdik yani.
Mümkün der mi? Mümkün derdik. Sen ne dersin medyacı kardeşim?
Derdik. Katılıyorum değil.
İki medyacı birleştirdiniz değil mi? Sen ne dersin?
Derdik hocam herhalde ya vahiy yok ortada ya.
Vahiy yok bilmiyoruz ya da bize o, o öyle bir ayet inmedi. Bakıyoruz. Evet, bütün canlıların ortak bir atadan gelmiş olması mümkündür der miydik?
Olabilir, bir ihtimal vardır. Derdik.
Böyle sorduğum için sıkıştırıyorum farkındaysanız. Sen ne dersin kardeşim?
Derdik.
Mümkündür derdin değil mi? Evrimci. Hemen attı dışarı. Sen ne derdin işe?
Ya hocam bana şahsen mantıklı gelmediği için ben negatif.
Tamam. Tercih etmiyor olabiliriz ama mümkün mü? Tercih etmem ayrı bir şey.
Yani biz vahiyle bunun olmadığını söylüyoruz herhalde.
Tamam.
Bilmiyorum hocam, cevapsız kaldım.
Öyle mi? Sen ne dersin?
Herkes.
Sen ne dersin bu işe?
Bayram ne diyorsa o hocam. Genetikçi sonuçta.
Bayram hocam aynen.
Değil mi?
Mümkün.
Moleküler biyoloji.
Oo, bir saniye. Şimdi sana sorayım.
Yani hocam der.
Bayramın uzmanlık alanı.
İki tane evrimci var arkadaşlar.
Bayram da gelmiş biliyorsa.
Hemen gerekeni yapın. Buyurun.
Hocam ben yaratılış şekli derdim. Hatta yani vahiy olarak reddedildiğinden daha burada öğrendim. <laughs> Ondan dolayı tamamıyla yani çünkü şimdi bakıyoruz mesela anatomi dersine giriyoruz. Evrim bir yaratılış şeklinde değil de ortama adapte uydurmak açısından diye düşünüyorum.
Peki hepsi aynı atadan geliyor diye işi daha ileri götürüyorum ben sana.
Kesinlikle olamaz, imkansız hocam. Yani anatomi bakıyoruz şimdi.
Neden? Mümkün olmaz mı? Mesela bak sen desen ki ya bunların hepsi aynı atadan türemişler. Değişe değişe devam etmiş.
O zaman her
Kimisi zorlu çöl şartlarına maruz kalmış değişmiş. Kimisi başka bir şeyden sebep değişmiş. Kimisi hastalıklardan sebep değişmiş falan filan.
Hocam zaten hepsinin farklı D N A'sı, kromozom sayısı, nükleotit dizilimi çok farklı.
Hı hı. Tamam.
Ondan dolayı yani bunların tek bir atadan bu kadar farklı kombinasyonla dallanması ya buna inanılmaz.
Hı hı.
Buna inanılmaz.
GENÇLER cevabınızı hazırlayın. Evet, teşekkür ediyorum.
Yapılamaz yani.
Siz ne dersiniz bu usta?
Hocam ben yani her bir cinsin veya birkaç cinsin ortak bir atadan geldiğine inanırım da yani tüm mevcuatın hani tek bir
Tüy,
Yani kesinlikle aynen.
atadan gelmesi yani akla da uymuyor, mantık olarak da uymuyor.
Akli değil yani.
Ortak atanın daha eski versiyonu biliyorsunuz. Cansızlar ve canlılar da ortak atadan gelmiştir diye bir şey vardı.
Ha yani o tabii.
Bunun gibi bir şey.
Peki şu anda vahiy olmasına rağmen yine bu aklen mümkün değil mi?
Sen sabret.
Bir şey sorabilirim hocam.
Yalnız hocam hakikaten
Sen de sabret.
Çok
Yok canım estağfurullah.
ben, ben artık size gelmesini bekliyorum yani.
Öyle mi?
Evet.
O zaman bir tur daha soruyorum.
Yok hocam.
Buyurun.
Yani mümkün olabilir ama bunun kat'i olduğunu göstermez. Çünkü hala da zanni hükmündedir.
Öyle mi?
Aynen.
Şimdi Allah'a inandığını farz edin. Allah'a inanıyor kişi. Din daveti ona ulaşmamış. Allah böyle yapmış olabilir. Ondan bölmüştür, başka bir şey çıkmıştır. Ondan bölmüştür, başka bir şey çıkmıştır. Allah böyle yaratıyor diyebilirdi. Ki diyorlar zaten. Siz ne dersiniz bu hususta? En son size soracağım.
Pazarlama.
Bütün görüşler mümkün değil mi?
Mümkün değil hocam ya. Bana mantıklı gelmiyor hocam.
Çok güzel.
Allah öyle diyorsa.
Evet. Allah'ın eğer vahiy ile karşılaşmasaydık derdik ki biz kabul ediyoruz ve etmiyoruz, o ayrı bir şey. Allah'ın ortak atadan bütün her şeyi yaratmış olması aklen mümkündür derdik. Doğru mu? Neden öyle söylerdik? Çünkü mümkün değildir diyen kardeşlerimizin getirdiği deliller çok güzel olmakla beraber adetin dışına çıkan yaratmalar yok mu? İbrahim Aleyhisselam ateşe atıyorlar, yakmıyor ateş. Adetin dışına çıkıyor. Dolayısıyla her gün gördüm. Hocam nasıl yakmadı İbrahim Aleyhisselam ya? Bak, bak, bak yanıyor hocam. Nasıl İbrahim Aleyhisselam yakmadı hocam? Ben o andan bahsediyorum. Hocam bak ama ben milyon tane ateş gördüm, hiçbirinde böyle bir özellik yoktu. Hep yakıyordu. Demek ki bir güncelden geçmişe delil getirmek mümkün olmuyor. Neden? Allah yaratmadaki adetini değiştirebiliyoruz. Zaten cevap da burada. Peki şeriat geliyor. Yani haber. Haber iki ayrılır. Mütevatir veya peygamberin verdiği haber. Peygamberin verdiği haber şu şekilde. İnsanlar ayrı yaratılmıştır. Böyle bir bilgi geliyor. İnsanlar ayrı yaratılmıştır. Bu da eğer sıradan bir haber değil de ya mütevatir derecesinde çokluktan yoluyla gelen ya da mucizelerle desteklenmiş bir peygamberin verdiği haberse katiyet ifade eder. Doğru mu? Şu üçü kati demiştik. O zaman zanni bir fikir kat'i olan bir haberin karşısında artık tercih edilemez hale düşer. Bu durumda en azından insanların ayrılması zorunluluk olur. Neden? Kendisinden daha güçlü bir delille karşı karşıya geldi, elendi. Şimdi şöyle bir soru sorabilirsiniz hocam. Zanni şeyler de bilgi ifade etmez mi? Mesela evime bıraktığım bir telefon. Çıktım, beş dakika sonra geri geldim. Onun hala telefon olarak kalacağını bilmiyorum da zannediyorum. Bu da bir zan değil midir? Belki de dönüştü. Bu da bir zandır, doğru mu? Peki onun Zannediyorum ve günlük hayatta işimi ona göre yapıyorum. Veya bir şeyi masanın üzerine bıraktığım zaman orada duracağını düşünüyorum, zannediyorum. Veya ocağın altını açtığım zaman o suyu yeterli seviyede kaynatacağını zannediyorum. Bunlar da genelde böyle yaşıyoruz. Peki zanlarla yaşıyoruz. Al, o zaman sen zanlarla yaşıyorsun, bunları niye inkar ediyorsun denilirse biz zanları çöpe atmıyoruz. Biz iki bilgi ve iki haber karşı karşıya geldiği zaman güçlü olanı alıyoruz. Aradaki fark bu. Kendisinden daha güçlü bir delille karşı karşıya geldiği için bunu eliyoruz. Ortak ata mümkün bir, iki, üç, dört, beş belki de sayısız ihtimalden biri sadece. Olabilir, olmayabilir. Eğer ayetler ve hadisler ortada bulunmasaydı bir kişi diyebilirdi ki bütün canlılar ortak bir atadan gelmiş dese biz bir şey demezdik. Ben bakıyorum bazı Müslüman kardeşler, hiç İslam'a inanmayan arkadaşlarla İslam adına evrim tartışıyorlar. Çok hatalı bir şey. Sen adama şunu düşünüyorsun bak. Adam Müslüman değil, İbrahim Aleyhisselam ateşi yakmadı diye tartışma yapıyorsun. Adama göre bu bir şey ifade etmez ki. Adam Allah'a inanmıyor zaten. Veya İslam'a inanmıyor diyelim. E, adam hiç Müslüman değil, sen onunla İsa Aleyhisselam babasızdı diye tartışma yapıyorsun. Adam Allah'a inanmıyor ki. Hayır, İsa Aleyhisselam babasızdı, bak böyle ayetler var falan filan. Veya işte anatomide buna işaretler var falan. Bu doğru bir şey değil. Neden? Sırayla gitmediğimiz için hata ortaya çıkıyor. Sırayla gideceğiz. Allah'a inanmayana Allah'ın varlığının delilleri. İslam'a inanmayan neden İslam doğru değil? İslam'ın hak din olduğunun delilleri. Kur'an'a inanmayanlara Kur'an mucizeleri. Hadise inanmayanlara hadis mucizeleri ve senet ispatı. Bunları yapa yapa geleceğiz geleceğiz. Şimdi bize soru soracaklar. Peki bu durum nedir? Şimdi oraya girebiliriz. Sabah namazı farzı kaç rekat diye tartışma yapıyorum inanmayan birisiyle. Ona benzer. İsa Aleyhisselam babası olduğunu ispatlayınca ben ne olacak? Veya İbrahim Aleyhisselam ateşte yanmadığını karşı taraf kabul edince ne olacak? Allah'a inanmıyor zaten. Hatalı bir yöntem. Doğru mu? O yüzden ben Müslüman olduğunu söyleyen iki kişinin evrim tartışmasını mantıklı görürüm. Neden? İkimiz de Müslümanız. Peki İslam'da bu konu nedir? O yayında yaptığınız gibi.
يا شفيع الله، صل يا ربنا على نور.